Hey kanka, efendim. Kanka benim tuvaletim gelecek, sonra konuşuruz, tamam mı? Tamam. Uh. Oh, tuvalete gitme vakti. Uh, tuvalete geldik. Allah şunu düşme, evet. Uf. Aa, neyse. Oh. Lan. Lan. Aa! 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 Dur, skibi top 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 yes yes. Skibi W dip dip. Skibi top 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 yes yes. Dur, skibi dur, skibi top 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 yes yes. Skibi skibi skibi. Yap. Hey Pumpkin, sana da skibi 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 skibi. Ha? Skibidi skibidi. Pumpkin! I am black. Ne oldu sana Pumpkin? Bir dakika. Hay. Lan? Skibidi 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 skibidi. Hey, bu da ne? Ha. Silahımı çıkarmam lazım. Ha. Teşekkür ederim. Skibidi skibidi. Pumpkin gebersin. Skibidi skibidi. Otep. Skibi. Skibidi skibidi. Foş. Bir dakika. Bunlar sifonlar çekilebiliyor ha? Heh, ama buna gerek yok. Çünkü daha iyi bir plan var aklımda. Hey tuvaletler. Foş. Skibi skibi. Skibi skibi. Skibi skibi. Şimdi ben size skibidi göstereceğim. Skibi. Skibi skibi. Ha! Wa! Wa!
Sikibi. Sikibi, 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 foş. Sikibi. Ah. Sikibi, sikibi. Al. Al bunu. Bu. Bu. Balonu ve şöyle olacaktı. Bu. Bu. Bir dakika. Aman. <laughs> Bu iş tahmin ettiğimden de kolay oldu. Ha? Sikibidi sikibidi du du sikibidi top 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 yes yes. Ondan up. Dibi sikibidi W D. Anana au. Let's go. Best. Let's sikibidi sikibidi. Let's go. Best sikibidi sikibidi sikibidi. Best. Ama bu bu. Let's go. Ya biz. Dur sikibidi top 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 yes. Ananı al. Let's go your best friend. Turn on back on. Skibidi. Ever skibidi skibidi everybody. Yaps. Wants to. E bunun gerçek yüzü görüldü. La kardeşim, herkes benden dalga geçiyor. Sen dalga geçme. Geber lan. Geber. Az önceki şey hiç olmadı. Ve neyse. Hey dostum. E sen de kimsin? Hemen buraya gel. Skibidiler geliyor. Tamam.
Tamam, etraf sakin. He tamam. Bu, ha, bu arada sana bir şey yapacağım. Haberin olsun ama merak etme, hiçbir şey olmayacak. Ne yapacaksın ki anlamadım. Ya pek önemli bir şey değil ya. Yani pek önemli bir şey değil. O ne lan? Aa! Pek önemli bir şey değil. O ne lan? Aa! Evet. Dönüşüyor. Elimdeki ne? Sen özel bir kameramansın. Bu ne lan? Hep bu tuvalete yapmaya yarıyor. Biz de seni denemek için. Evet bak, buradaki tuvaleti tutacağım ben. Umarım bunu seversin tuvalet. Bunu seversin tuvalet. Sikibidi. Bakalım acıyacak mı? Sikibidi. Sikibidi sikibidi. Tam gücünle. Tamam. Wow, tebrik ederim. Bir şey değil. Şükür. Eh. Bunda ne yapak? Atak çöpe ne yapacağız? Atak çöpe ne yapacağız? E sana bir tane daha pompa vereceğim için. Tamam dostum, bu iş burada. Evet. Bakalım. O skibidiler ne görecek? Hey bunlar da ne? Skibidi skibidi nah skibidi. Skibidi skibidi skibidi. Hey sen de skibidilenecek mi? Fu. Oo. Pompamın tadına bakacaksınız. Pompa. Pompa. Tadına hepiniz bakacaksınız dostlar. Skibidi. Ç. Ç. Skibidi. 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 Demek kaçıyorsun ha?
Yakaladım seni. Sikibidi sikibidi sikibidi. Yok sana yok. Sifonunu çekeyim de gör. Sikibidi sikibidi. Hoş. Tebrikler. Bir şey değil. Peki ya onlar? Gelsinler bakalım. Tamam o zaman ben kaçıyorum. <laughs> Sükübüdü, sükübüdü, sükübüdü. Sükübüdü. Yeni eşya eklenmesi vakti. Ha. Sükübüdü, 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 sükübüdü. Sikibidini göreceksin. Oo. Bon. Sikibidi, sikibidi, sikibidi. Sifon. Sikibidi, sikibidi. Foş. Ha. Ah. Sikibidi. Diğeri nerede? Sikibidi, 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 dop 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 biziz. Sikibidi, blue, sikibi. Kardeşim sen ölmüyorsun. Hadi uyu, uyu, uyan, uyan. Sikibidi, sikibidi, sikibidi. İyi deneme sikibidi. Ama yetmez. Hı. Varım. Sikibidi, sikibidi. Sikibidi, siki. Bitti, sikibidi, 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 sikibidi. Ulan profesör, sikibidi, sikibidi, sikibidi. Lan sikibidi ne? Kafanı yok edeceğim lan senin. Yakacağım lan ben bunu jetpack'imde. Sikibi, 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 sikibi. Sikibi ne ya? Sikibi, sikibi diyor ya. Sikibi, sikibi. Hup. Puh.
Ama ah. Ah, o zaman buradaki görevim bitti. Plunger kameraman olarak. Hey, sen yavaşlandın. Evet. <clears throat> Pom pom kaybettin. Ama sen bu şeyin olmazsa olmazsısın. Hayır dostum. Ee, bana bir şeyler oluyor. Aa, bana bir şeyler oluyor. Oh. Eh. Vay be. O da öldü he. Tamam annem, dur geliyorum. Of, şey görüntülendim ya, neyse. Ah, eski dostum, bay bay. Böyle böyle böyle. Hmm, aga be. Ulan seninle ilk tanışalı beni kurtarmıştın. Bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu da bu videoda Plunger Cameraman'ın hayat hikayesiydi. Ve bu arada bu videoda eski videolardan tanıdık birini kullandım. Cameraman. Yani kameraman, ondan sonra bak kameraman nasıl videosunda. Arkadaşlar eğer kafasını yukarıda tutmak istiyorsanız ne yapmalısınız söyleyeyim mi? Enable Gravity bak, tamam mı? Eğer bunu yaparsanız adamın kafası yukarıda duruyor. Neyse. Lan sen de bir git. <clears throat> Neyse, video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu da sizin için yani aşırı fazla uğraşıyorum. Yani abone olursunuz artık. Arkadaşlar bu arada dünkü video o kadar fazla izlendiği için bu melonu döveceğim. Az izleniyor lan. Oysa ki ben uğraşıyorum abi, de uyku saatinde yapıyordum videoları. Yani onu da düşünün yani. Annem iş baskı, annem şeyler falan. Ama ne oluyor? Az izlenme geliyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Ha ha şu şu. Abone.